Masal Gecesi.
Kadıköy Tiyatro Oyuncuları Topluluğu. Şimdi size Leo Lionni'nin Pezzettino isimli masalını okuyacağız. Adı Pezzettino'ydu. Onun dışında herkes kocamandı ve cesaret isteyen harika işler yapıyordu. Pezzettino ise küçüktü
Ben herhalde başkasının küçük bir parçasıyım.
diye düşünüyordu.
Kimin parçasıyım acaba?
Diye kendi kendine soruyor, merak ediyordu. Bir gün bu sorunun yanıtını bulmaya karar verdi.
Affedersiniz.
Dedi koşana.
Acaba ben sizin parçanız mıyım?
Bir parçam eksik olsa nasıl koşabilirim dedi koşan. Bu soruya biraz da şaşırmıştı.
Ben sizin parçanız mıyım?
Diye sordu güçlüye. Bir parçam eksik olsa nasıl güçlü olabilirim? Karşılığını aldı. Yüzen su yüzüne çıktığında Pezzettino ona da aynı soruyu sordu. Bir parçam eksik olsa nasıl yüzebilirim? Yanıtını verdi yüzen ve yeniden derin sulara daldı. Dağdakine doğru tırmanırken
Hey yukarıdaki!
diye bağırdı Pezzettino.
Acaba ben sizin parçanız mıyım?
Diye sordu. Dağdaki güldü. Bir parçam eksik olsa dağlara tırmanabilir miydim sence? Pezzettino uçana da sordu ama aldığı karşılık hep aynıydı. Sonunda Pezzettino bir mağarada yaşayan bilgeye gitti.
Ey bilge, sizin parçanız mıyım ben?
Dede, bir parçam eksik olsa bilge olabilir miydim sence? Karşılığını verdi bilge.
Ama birinin parçası olmam gerek.
Diye bağırdı Pezzettino.
Nasıl öğrenebilirim bunu?
Pat adasına git dedi bilge. Pezzettino ertesi sabah erkenden kayığıyla yola çıktı. Açık denizde zorlu bir yolculuk yaptı. Sırılsıklam ve yorgun bir şekilde Pat adasına ulaştı. O da ne? Ada çakıl yığınlarından ibaretti. Bir ağaç bile, tek bir çim bile yoktu. Hepsinden önemlisi tek bir canlı yoktu. Pezzettino bir yukarı tırmandı, bir düzlüğe indi. Bir tırmandı, bir indi. Ta ki sonunda ayağa takılıp yere düşünceye ve pek çok parçacığa ayrılıncaya kadar.
Bilge haklıydı. Pezzettino artık biliyordu. O da diğerleri gibi küçük parçacıklardan yapılmıştı. Kendini topladı, tek bir parçasının bile eksik olmadığından emin olunca geriye, kayığına koştu. Bir an önce eve varabilmek için bütün gece kürek çekti. Bütün arkadaşları onu bekliyordu.
Ben kendimim.
Diye sevinçle bağırdı. Ne demek istiyordu acaba? Arkadaşları tam olarak anlamadılar ama Pezzettino mutlu görünüyordu. Bu nedenle arkadaşları da mutlu oldular.
Masal Gecesi.